La Liga'nın 6. haftasında Real Madrid, Levante deplasmanından 4-1'lik net bir skorla ayrılırken gecenin parlayan ismi Arda Güler oldu. İlk 11'de sahaya çıkan milli yıldız, oyunun merkezinde sorumluluk aldı. Pas istasyonunun bir numarası gibi oynadı ve özellikle takımın 4. golünde Kylian Mbappé'ye ayak dışıyla yaptığı enfes asistle İspanya basınında manşetleri süsledi. Xabi Alonso'nun ekibi ligi 6'da 6 yaparken Arda Güler de bu performansıyla sezonun yükselen profillerinden biri olduğunu yeniden hatırlattı. Arda topu her aldığında oyunun yönünü değiştirip atağın şiddetini artırdı. Mbappe'nin Panenka penaltısıyla skoru rahatlatmasının hemen ardından gelen 4. golde ise Arda Güler'in dış ayakla çizgi arasına bıraktığı pas tribünleri ayağa kaldırdı. Mbappe topu kaleciyle karşı karşıya bitirerek tabelayı 4-1'e taşıdı. İspanyol basını performansı şu ifadelerle öne çıkardı. Defensa Central, Mbappe'nin ikinci golünde Arda'nın Luka Modric ve Mesut Özil'i andıran dış ayak servisinin altını çizerek Fransız yıldız bu pası tamamladı ve golü attı diye yazdı. Estadio Deportivo, Xabi Alonso'nun sakatlığını atlatan Jude Bellingham yerine orta sahada Arda'yı tercih etmesini doğru karar olarak yorumladı ve Arda oyun kurucu ve organizatör kimliğini kanıtladı değerlendirmesini yaptı. Marca, spot ışıkları Mbappe'nin üzerinde fakat Kylian'ın ikinci golündeki Güler pası bir şaheserdi sözleriyle pasın kalitesini övdü. Fransız bize Ronaldo'yu hatırlattıysa, Güler de ayağının dışıyla çizgi arasına attığı pasla Guti'yi hatırlattı satırlarıyla benzetmesini güçlendirdi. Aynı analizde Arda'nın Marsilya maçındaki hatalara rağmen Espanyol'da çok dolu bir yarım saat ve Levante karşısında harika bir 90 dakika çıkararak büyümeye devam ettiği vurgulandı. Xabi'nin Madrid'inde kimse yerini kaybetmek istemiyor. Mundo Deportivo, Arda Güler topu aldığında her şey olabilir diyerek yaratıcılığına dikkat çekti ve Mbappe'ye yaptığı asist için muhteşem nitelemesini kullandı.